Merhabalar. Alper Akalın ve Burak Dalgın'ın birlikte ülke ve dünya gündemindeki iktisadi sorunları tartışmayı ve bu sorunlara çözüm önerileri getirmeyi hedefledikleri Nasıl Olacak adlı podcast serisine hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Alper Akalın. Nasıl Olacak adlı podcast serisinin on birinci bölümünde Burak Dalgın ile birlikte karşınızdayız. Burak, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu hafta vergileri konuşacağız. E, vergilerin e, Türkiye ekonomisi üzerindeki etkisi ve vatandaş üzerindeki etkisinden biraz bahsedeceğiz. E, ben soruya şöyle başlamak istiyorum Burak. Bu son bir yılda özellikle yerel seçimlerden sonra üst üste her şeye vergi geldiğini görüyoruz. Elektrik, doğalgaz, alkol, sigara, çay, akaryakıt, cep telefonları, bu son dönemde sekiz yüz farklı ürüne getirilen ithalat vergisi, en son döviz ve altın alımlarına bile vergi getirildi. Ee, ya benim aklıma şu soru geliyor. Ya bir iktidar popülarite kaybına uğrayacağını bile bile, yani vatandaşın gözünde çünkü bu vergilerin artırılması çok olumlu bir imaj doğurmayacaktır. Neden vergileri arttırma ihtiyacı duyuyor? Yani neden böyle bir politika izler?
Bence bu çok güzel soru. Çünkü demokratik bir hükümet vergileri arttırmak istemeyecektir. Değil mi? Normal şartlarda vergileri arttırmanın iki tane sebebi olabilir. Bir tanesi para toplamak, bir tanesi de belli davranışları veya belli tüketimleri frenlemek. İkinciden hemen başlayalım. Siz mesela sigarayı, kumarı vesaireyi vergilendirebilirsiniz. Çünkü bunların yayılmasını istemiyorsunuzdur. Ee, veya belli sektörlere vergi getirirsiniz. Orada ithalatı durdurup yerel sektörleri güçlendirmek istiyorsunuzdur. Bu bir yöntemi ya da bir sebebi. Ama diğer sebebi de para toplamak. Çünkü hazine harcamalarını finanse etmenizin aslında birkaç tane yolu var. Ee, bizim devletin parası diye bir lafımız var. Devletin parası falan yok aslında, değil mi?
Evet.
Devletin parası dediğimiz şeyin e, kabaca üç tane odağı var ya da üç tane kaynağı var. Bir tanesi vergi toplamak, yani mevcut vatandaşlardan para almak. Bir tanesi belli özelleştirmeler ya da mal satışları yapmak, yani eskiden oluşan kaynakları likide etmek, paraya dönmek. Bir tanesi de borçlanmak, yani gelecek nesilleri, gelecek nesillerin onu ödemesini sağlamak. Değil mi? Yani ya mevcut nesillerden parayı alıyorsunuz vergi olarak, ya geçmiş nesillerin birikimlerini paraya döndürerek kendinizi finanse ediyorsunuz. Ya da bu yükü gelecek nesillere atıyorsunuz. Ona da borçlanma diyoruz. Yani devletin parası, devlet bana para verdi falan diye bir şey yok. Bu parayı ya geçmiş nesiller veriyor, ya mevcut nesiller veriyor, ya gelecek nesiller veriyor. Şimdi geçmişten gelen pek bir şey artık kalmadı. Büyük özelleştirme yapacak bir durum yok. E, gelecek nesiller için bir borçlanma, onun bir maliyeti var ve onun belli limitleri var tabii.
Hı hı.
E, kalıyor mevcut nesillerden vergi yöntemiyle bu parayı almak. Ana amaç da, ana saikte mevcut vergileri arttırarak hazineyi finanse etmek.
Aslında e, tabii ki senin dediğin şey çok doğru. Maliye rakamlarına, bütçe rakamlarına baktığımız zaman da vergiyi artırma ihtiyacının neden olduğunu görebiliyoruz. E, son on, iki bin on sekizden önceki son on yılda ya da iki bin on altıdan önce diyelim aslında buna, e, toplam bütçe açığının toplam gayri safi milli hasıla içerisindeki payı yüzde birdi. Yani vergiler üç aşağı beş yukarı giderlerle başa baş noktadaydı. Sonrasında ekonomik durgunlukla beraber ve bir takım başka diğer faktörler de bunu sayabiliriz. Harcamalar artmaya devam etti ama vergi gelirleri aynı oranda artmayınca bu sefer arada bir makas oluşmaya başladı ki bu makas eğer tek seferlik gelirleri de saymazsak yüzde beş yüzde altılara kadar gayri safi milli hasılanın bütçe açığının toplam gayri safi milli hasıla içerisindeki payının yüzde beş altılara kadar çıktığını görüyoruz ki bu da aslında e, iyi bir gösterge değil. Bu doksanlı yıllardaki e, rakamlara tekabül ediyor. Ama ne yaptı e, son dönemdeki ekonomi yönetimi? İşte vergi gelirleri yetmeyince bu sefer başka ilave gelirlere başvurdu, değil mi? İşte e, bu imar affı denilen gelirlere başvuruldu. Bedelli askerlik çıkarıldı, izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Bu Merkez Bankası'nın ihtiyat akçeleri vesaire gibi gelirler kullanıldı. Ee, ve bu tarz geçici önlemlerle bu bütçe açıkları kapatılmaya çalıştı ama nihayetinde geldiğimiz nokta şu: e, harcamalarınız arttığı sürece şayet siz bu harcamaları kısmazsanız veya bu harcamaları kontrol edemezseniz bu harcamaları finanse etmek için senin söylediğin gibi vergileri arttırmak gere- gerekiyor. E bu vergileri arttırmak da aslında bir bakıma toplumda e, vatandaşların alım gücünü azaltan ve biraz onların yoksullaşmasına sebep olan şey, özellikle de Türkiye'de vergilerin toplanma kabiliyetine ve yapısına da baktığımız zaman belki bunun üzerine de bir şeyler söylemek istersin. Vergi adaletsizliği.
Evet evet bence bence bu çok doğru bir nokta. Çünkü, çünkü bizim vergi sisteminde iki tane büyük problem var bence. Bir tanesi dolaylı vergi, doğrudan vergi oranlarının birazcık dünyanın tam tersi olması. Bizim vergilerimizin üçte ikisi dolaylı, üçte biri doğrudan. Birazdan buna gireceğim. Diğeri de bölgesel dağılım. Bizim Türkiye'deki vergilerin yüzde sekseni dört tane vilayet ödüyor. Yani bölgesel olarak da bir acayiplik var. Birinciden başlayalım. Dolaylı vergi, doğrudan vergi ne demek? Bazı vergiler doğrudan. İşte bordronuzdan kesilen vergi, e, ücretlilerin, e, kurumların ödedikleri vergi, e, beyanen genelde ödenen gelir vergisi. Bunlar doğrudan vergiler. Ne kadar vergi ödediğinizi biliyorsunuz, görüyorsunuz. Diğeri dolaylı vergi, fark etmeden ödediğiniz, ödediğimiz e, K D V gibi, Ö T V gibi şeyler. Mesela telefonla konuşurken, benzin alırken, sigara içerken vesaire ödediğiniz vergiler. Orada tabii siz verginin oranını görmüyorsunuz ya da görmüyoruz ama işte bir litre benzin aldığınızda onun yüzde yetmiş aslında vergi. İşte bir paket sigara aldığınızda yirmi dal sigaranın on yedi dalı vergi aslında gibi gibi. E, bu dolaylı vergiler hissedilmeden ödendiği için aslında vergi yükünün ne kadar olduğunu da vatandaş birebir görmüyor.
Bunun neticesinde genel tüketim düşerken ve bilhassa Ö T V, özel tüketim vergisi ithal ürünler üzerinde olduğu için ithalat düşerken bir anda vergi gelirleri de azalıyor. E, bu ciddi bir açık yaratıyor. Yani aslında vergi sistemi de e, genel ekonomik yapı çerçevesinde bu şekilde kurulmuş. Diğeri de coğrafi dağılım. Türkiye'de e, İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Kocaeli, yani beş tane vilayet verginin yüzde seksenden fazlasını ödüyor. Yani aslında e, çok ciddi bir coğrafi ağırlık da mevcut. E, özetle bizim vergi sistemimiz e, birincisi dolaylı vergilere ve dolayısıyla tüketime e, ve ithalata. E, diğer açıdan da coğrafi olarak beş tane, e, hadi bilemediniz on tane şehrin üzerine odaklanmış durumda. Yani buralardaki herhangi bir tökezleme, azalma vesaire vergi gelirlerini anormal derecede etkiliyor. Bu işin e, gelir kısmı. Gider kısmında da e, tabii hazinenin yaptığı bir sürü harcama var. Bunların bir kısmı transferler. E, işte sosyal yardımlardan sosyal güvenliğe, yani emekliliğe yapılan transferlere kadar giden bir o taraf var. Bir kendi harcamaları var. E, cari harcamalar diyelim. Onun büyük bir kısmı da maaşlar. Ki iki bin on dörtten iki bin on dokuza kadar Türk özel sektörü hiç yeni istihdam yaratmadı. Sıfır. Türkiye'de yaratılan istihdamın hepsini kamu yarattı. Yani doğal olarak kamudaki istihdam yüzde kırk oranında arttı ve bunun neticesinde bunun getirdiği bir masraf var. Üçüncüsü de faiz ödüyor tabii, borcuna karşı faiz ödüyor. Ülkenin riski arttıkça faiz oranları da artıyor ya da ödenen faizler de artıyor. Bu da giderleri arttırıyor. Yani senin söylediğin makasa bir anlamda girmiş oluyor hazine. Bir taraftan masraflar artıyor, öbür taraftan vergi toplama çok konsantre olduğu için oralardaki düşüş e, gelirleri aşağı çekiyor. Neticede bir makasla karşı karşıya kalıyoruz.
Şöyle genel anlamda toplumda şöyle bir algı oluşabiliyor. Hatta bu daha pozitif bir algı olarak oluşuyor. Devlet gerekliken harcamaları yapmalı, işte sosyal transferleri arttırmalı, daha fazla memur belki istihdam etmeli, daha fazla sübvansiyon, daha fazla teşvik yapmalı, işte devlet devletliğini göstermeli gibi aslında genel anlamda bizim de toplumda da biraz bir devlete karşı harcamaların arttırmasına daha sempatiyle yaklaşan bir toplumda yaşadığımız bir gerçek. Çünkü devletin harcamalarını kısmasındansa harcamalarını arttırması daha şefkatli bir devlet imajı da doğuruyor. Ama devletin harcamalarının arttırılmasının maliyetini kimse konuşmuyor. Ben aslında biraz da bunun için bu çarpıklığı senin e, göz önüne getirmeni istedim. Çünkü devletin harcamalarını arttırdığı noktada onu finanse etme biçimi daha çok Türkiye'de yoksulların aleyhine oluşan bir durumu da göz önüne getiriyor. Senin bahsettiğin doğrudan dolaylı vergi mi aslında gelir vergisi doğrudan, e, tüketim vergileri ise dolaylı vergiler. Şimdi yoksulların daha fazla tüket, yani tasarrufların daha ya da yoksul ve orta kesimin daha fazla tüketerek daha az tasarruf yapan ülke e, toplum kesimlerinde siz tüketim vergilerini arttırırsanız o verginin yükünü siz o sınıfta, o gelir grubunda daha fazla hissedersiniz. Gelir vergisi biraz daha, gelir veya servet vergisi biraz daha e, toplumun daha üst gelir grubuna hitap eden vergiler olmasına rağmen Türkiye'de de gö- gelir vergisinin dediğin gibi üçte biri toplam vergi gelirlerinin içerisinde ve o gelir vergisinin de üçte ikisi ücretliler üzerinde bu arada. Yani kurumlar vergisi de onun yüzde ot-, e, toplam e, tahsil edilen doğrudan vergilerin sadece üçte birini biz kurumlar vergisinden alıyoruz.
Toplam verginin, evet bak bu, bu, bu önemli, Or- oraya da değinelim. Çünkü kurumlar vergisi denen koca koca şirketler, Türkiye'de bir milyon şirket var aşağı yukarı, KOBİ'leri de sayarsak dokuz yüz küsür bin.
Hı hı.
bir milyon şirket var. Bu bir milyon şirketin ödediği toplam vergi, hepsinin ödediği vergi, toplam vergi gelirinin yüzde onu. Yani siz bugün çıkıp ben kurumsal kurumlar vergisini sıfırlıyorum, en küçük bakkaldan en büyük holdinge kadar hiçbiri vergi vermeyecek deseniz sadece yüzde on vergi kaybı oluyor.
Evet.
Yani bütün bunlar bir akaryakıt kadar ya da bir e, tekel ürünleri kadar falan vergi ödüyorlar. Bu tabii inanılmaz bir rakam değil mi? Ya da bir cep telefonundan özel iletişim vergisi kadar para ödüyorlar. Yani o anlamda kurumların ödediği vergi görece çok düşük. Üstüne üstlük bu bir milyon şirketin ödediği verginin neredeyse tamamını altı bin tane şirket ödüyor. Yani aslında e, bizim bütün vergi sisteminin yükünü parçalarını ayırdığımızda kurumlar vergisi dediğimiz şey toplamın yüzde onu, onun hepsinde altı bin şirket ödüyor. Geri kalan dokuz yüz küsür bin şirket e, pratikte oraya bir katkısı yok. Birincisi bu. E, coğrafi olarak söyledim. beş tane vilayet yüzde seksenini, işte on beş tane vilayette yüzde doksan küsürünü ödüyor. E, coğrafi olarak da çok acayip bir konsantrasyon var. Ve nihayet e, olayın üçte ikisi senin de dediğin gibi e, doğrudan değil dolaylı vergiler. Yani tüketerek ödüyoruz. Doğru, dolaylı olarak ödeyince de vergi ödediğimizin farkına varmıyoruz. Bunun doğal sonucu da senin söylediğin gibi işte devletin parası devlet harcasın gibi bir şeye geliyor. Yani devletin parası diye bir şey yok, değil mi? Ee, özelleştirmelerin bittiğini varsayacak olursak büyük ölçüde devletin parası dediğimiz şey ya biz ödüyoruz vergi olarak ya bir sonraki nesiller ödüyor borç olarak.
Evet.
Başka devletin bir parası yok. Devlete başka bir yerden para da gelmiyor. O yüzden sorunun şöyle sorulması lazım.
Hı hı.
Tabii ki devlet daha çok yardım yapsın. Tabii ki devlet daha çok yatırım yapsın. Bunu hepimiz isteriz, değil mi?
Hı hı.
Soruyu böyle sorarsak hepimizin söyleyeceği elbette daha fazla yapması. Sen bunu ödemeye razı mısın diye sorulduğunda soru ayrı bir noktaya gidiyor. Ki nitekim ekonomik durgunluk dön zaten sen ödüyorsun ya da ço- ya da çocuğun ödüyor borç olarak.
Ki sen ödüyorsun. Evet, evet. Çocuğun.
Ki tam da bu sebepten ekonomik olarak birazcık durağanlığa girilen dönemlerde bu daha şatafatın, lüks harcamaların vesairenin göze çarpması birazcık bu yüzden. E, çünkü o makam arabasının ya da işte o e, şatafatın parasını vatandaş kendi ödediğinin farkına varırsa veya vardığında e, ona vereceği tepki daha fazla olur. Yoksa kimse ödemiyorsa hepimiz isteriz ki işte çok daha fazla yardım, çok daha fazla görkem, işte yöneticilerimiz e, iyi arabalara binsinler falan. Ama bunu sen ödüyorsun kardeşim mi hissettiğimiz anda tepkimiz biraz farklı olabiliyor.
Bence şöyle bakmak lazım olaya. Devletin zaten bir şekilde harcamaları arttırdığı zaman tüketim vergilerini, yani dolaylı vergilere başvurmasının nedeni daha az maliyetli olması. Çünkü doğrudan vergilere gelmesi için belki kayıt dışıyla mücadele etmesi gerekiyor ki bu apayrı bir fasıl. Belki bu programda tartışmak biraz uzun olabilir.
Ona ayrı, ona ayrı bir program yapabiliriz bence. Ona ayrı bir program yapabiliriz.
Aynen.
O çok ilginç bir alan.
O apayrı bir şey ama çok maliyetli ve çok uzun bir yol. Bu direkt kendisinin de şeyine geliyor, işine geliyor. Direkt işte bir herhangi bir ürüne direkt akaryakıta veya başka şey, cep telefonuna vergi koymak diye kayıt dışıyla mücadele etmekten çok daha az maliyetli bir yol. O bakımdan şunu düşünmek lazım. Kamu önemli, harcamalar önemli, sosyal yardımlar önemli. Ancak bir devletin yaptığı harcamaların maliyeti özellikle Türkiye özelinde daha çok dar ve orta gelirlerin üzerine biniyor. Onun için kamunun yapacağı harcamaların verimli, etkin ve aynı zamanda bu harcamaların şeffaf bir şekilde yürütülüyor olması lazım. Yani öncelikle şunu söylemek lazım bence. Devlet bir istihdam kapısı değil. Devlet gerekli kamu hizmetlerinin işletilmesi ve gerekli kamu hizmetlerinin topluma ulaştırılması için tabii ki insanları istihdam etmeli. Ama devlet işsizlik sorununu bertaraf etmek için veya onu gizlemek için veya pop, oy uğruna bir takım insanlara ulufe dağıtmak için istihdam yaratmamalı. Çünkü bunun maliyeti belki de o istihdama gelen kişilerden çok daha yoksul kişilerin ödediği vergiler üzerinden oluyor. Bunun net bir şekilde belirlenmesi lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen katılır mısın bu argümana?
Bu böyle yani teoriste katılıyorum tabii de pratiği zor. Çünkü söylediğim gibi yani sizin özel sektörünüz iki bin on dört senesinden beri hiçbir istihdam yaratmadıysa insanlara ya devlet de istihdam yaratmasın bak bu maliyetli oluyor demenin çok da bir anlamı yok. Sonuçta insanlar doğal olarak çalışmak istiyorlar. Eller, evlerine ekmek götürmek istiyorlar. Özel sektörü yapmıyorsa bunu da devletten bekliyor olmaları gayet normal. Yani bunun e, teorisi çok doğru ama bunun pratiğini yapmak için ekonomiyi rahatlatmak ve bu esas olarak özel sektörün yapması gereken, girişimcinin yapması gereken işin önünü açmak lazım ki olsun. Onun olmadığı dünyada, yani her sene bir milyon insanın neredeyse çalışma çağına geldiği bir ülkede özel sektör iş yaratamıyor ise e, doğal olarak e, vatandaşın bunu kamudan beklemesi de gayet anlaşılabilir bir şey.
Tabii kamudan bekliyor. Ben sadece şuna vurgu yapmak istedim. Bu gelir dağılımını da bozan bir şey. Yani gelir dağılımı bozan bir şey ne demek? Bu vergileri arttırmak nihayetinde Türkiye'de demin de bahsettiğimiz gibi üst gelirle dar ve orta gelirin arasında gelir makasını da arttırıyor. Çünkü sen vergi arttırdığın noktada harcanabilir gelirin daha dar gelirli de daha fazla düşmüş oluyor. Bu da bunu da göz önünde bulundurmak. Yani gelir dağılımı problemi vergi veya kamu maliyesi veya devletin harcamalarından bağımsız bir problem değil. Genelde şöyle bir algı var. Devlet harcama yaparak gelir dağılımını düzeltir. Doğru, ama devlet yanlış harcama yaparsa gelir dağılımı daha da çok bozabilir. Onun için de buna da dikkat etmek lazım. Yani bu bir Salt tek başına bir doğru değil, o doğruyu da iyi incelemek gerekir diye ilaveten söylemek istedim. Özellikle Türkiye'deki vergi yapısına baktığımız zaman benim aslında aklıma şey geliyor. Yani nihayetinde herkesin herhalde üzerine uzlaşacağı şeylerden bir tanesi devletin şeffaf bir harcama, e, kamu harcama politikası izlemesi ve tasarrufa gitmesi. Yani etkin olmayan, verimsiz, e, topluma kamu faydası gözetmeyen harcamalarda azaltmaya gitmesi. Belki biraz bu konularda konuşabiliriz. Çünkü bu konularda belki e, senin de uzmanlık alanlarından bir e, konunun Türkiye'de kamu yönetiminde önemli bir etkin olacağını düşünüyorum. O da dijitalleşme ve teknoloji. Özellikle bürokrasiyi azaltmada, hizmetlerin daha verimli sunulmasında bu big data dediğimiz büyük veri veya işte teknoloji odaklı çözümlerin, işte yapay zekanın kullanılabileceğini düşünüyorum ben. Bilmiyorum senin bu konu hakkında söylemek istediklerin var mı ama?
Yok tabii, yani kamu sonuçta en fazla parayı harcayan holding Türkiye'de değil mi bir anlamda? Yani hem satın almasıyla hem çalışan insan sayısıyla milyonlarca, dört milyon insanın çalıştığı değil mi?
Hı hı.
Milyarlarca lira satın alma yapan bir organizasyon. Bu dijital dönüşüm ve teknoloji her organizasyon için kritik, e, kamu için de kritik. Bunun hem bir tasarruf tarafı var ama dediğin gibi hem de bir etkinlik, şeffaflık, hesap verebilirlik tarafı da var. E, bu kavramları hepimiz çok kullanıyoruz. E, biraz kavramlar da çok hızlı eskiyor maalesef ülkemizde. Fakat bu kavramları temenni etmekle bu kavramlar olmuyor değil mi? Şeffaflık olsun demekle şeffaflık olmuyor. Bir şeyler yapmanız lazım ki şeffaflık olsun. Ha, teknoloji bu anlamda çok büyük bir nimet. Çünkü e, sizin kamu kurumlarının ne kadar para harcadığını online olarak yayınlamanız, her üç ayda bir bunların faaliyet raporlarını internete koymanız, belli ihaleleri hem şartnamesini hem ihale yapılmasını hem sonra tamamlanma sürecini e, paylaşmanız, bunlar hep teknolojiyle yapılabilecek şeyler. Bu şeffaflık kısmı. E, etkinlik veyahut da verimlilik kısmında da aynı şekilde bir sürü şeyi kağıt, imza, mühürle yapmak süreçleri nasıl bir sürtünme kuvveti hızı azaltıyorsa süreçleri azaltıyor, süreçleri yavaşlatıyor ve bir lüzumsuz enerji kaybına yol açıyor. Gene teknolojinin bu anlamda yapabileceği bir sürü şey var. Yani bütün süreçlerin dijitalleştirilmesi, e, pek çok şeyin belki blok zincire konarak hem halka açılması hem ilave kağıt, imza mühürün ihtiyacının ortadan kaldırılması gibi şeylerle bunlar olabilir. Ya benim burada söylemek istediğim şey aslında senin de değindiğin gibi bu şeffaflık olsun, hesap verebilirlik olsun demek de bunlar kendiliğinden olmuyor. Bunları bir şekilde yapmanız gerekiyor. Ha, bunları yapınca da neticede ilerlemeyi görüyorsunuz zaten. Ki daha önceki bir programımızda da konuşmuştuk. İşte Singapur'un sağlık bütçesi çok fazla değil belki ama en etkin servisi veriyor. Yani bizim odağımızı oraya koymamız lazım.
Aynen.
Ne kadar kaynak koyuyoruz da değil de. Mesela SpaceX hikayesi çok iyi bir örnek değil mi? Dün akşam fırlatıldı. NASA'nın SpaceX'e harcadığı para benim gördüğüm kadarıyla toplam yıllar içinde üç milyar dolar civarında bir paradan bahsediyoruz. Yani yirmi milyar lira. E, Türkiye'de bizim bir sürü kamu kurumuna bir senede harcadığımız paraya baktığımızda bu devede kulak kalıyor. Yani uzay mekiği fırlatalım anlamında söylemiyorum bunu. Örnek olarak söylüyorum. Yani belli alanlara nasıl bir kaynak aktarımı yapacağınız çok önemli bir politika problemi. E, aslında bu şirketler için de böyle değil mi? Bizim şirketler için nasıl bütçe sizin aslında bir yönetim tarzınızı, üslubunuzu gösteriyorsa, hangi alanda daha fazla yoğunlaşacağınızı, nereye daha fazla kaynak ayırmak istediğinizi gösteriyorsa, e, bütçe yönetimi de tamamen böyle bir şey.
Çok doğru. Aynısını eğitim için de konuşmuştuk bu arada. Yani eğitimde de biz çok ciddi kaynaklar ayırıyoruz ama bu eğitimin dönüşünün olmadığını birçok uluslararası karşılaştırmalı raporlardan görüyoruz. Türkiye'deki eğitim sisteminin yeterince kaliteli olmaması ki Türkiye eğitime O E C D ülkelerinde en çok kendi ge-, milli gelirine göre kaynak ayıran ülkelerden bir tanesi. O bakımdan ne kadar kaynak ayırdığınız değil, onu ne kadar verimli ayırdığınız çok güzel bir vurguydu. Ve teknoloji de bu konuda bize yardımcı olmaya konusunda bence de gerçekten en önemli, en işlevsel aletlerden bir tanesi. Belki son olarak da ben makro bir çerçeve olarak da şunu da söylemek lazım. İktidarların keyfi kamu harcamalarından engellenmesi için de belki de baştan bir takım kurallarla ne kadar harcama yapacağını, ne kadar gelir elde edeceğini sene başlarında belirleyeceği bir takım kuralları belki de yasal metinlere koymak lazım. Mesela mali kural bunlardan bir tanesi. Sizin eğer sene başında bunu bütçe olarak yapıyoruz ama bütçe tutmuyor. Ama mali kural dediğimiz şey sizin yaptığınız harcama ile elde ettiğiniz gelir arasındaki farkı bir hedefe oturtmak ve o hedef doğrultusunda gelecek sene o hedefin yeniden revize edilmesi gibi kendi kendini e, düzelten ve kendi kendine e, düzeltme mekanizması aracılığıyla da gelir gider dengesini bulan bir e, kurala bağlı politika setini de izlemek hem şeffaflık hem de öngörülebilirlik adına önemlidir. Ben de son olarak da bu mali kuralın önemini de vurgulamak istedim programı kapatmadan önce. Bilmiyorum senin söylemek istediğin son sözler var mı?
Benim bir iki tane bir şey var. Bir tanesi meclis. Yani gene daha önceki yirmi üç Nisan sohbetimize dönüyoruz belki. Ya aslında seneler içinde ülkelerin, toplumların vergiyi her zaman parlamento denetimine alması birinci özellik değil mi? Çünkü neden? Biz müştereken toplum olarak devlete diyoruz ki belli şartlarda senin benden para alma hakkın vardır diyoruz değil mi? O yüzden de vergilendirme her ülkede parlamentonun temel yetkisidir. Savaş ilanı gibi, askerlik gibi, kanun koyma gibi çok temel haklarından bir tanesi de bütçe onayıdır. Çünkü neden? Ee, biz devlet kurumuna dedik ki, diyoruz ki ben kazandığım paranın belli bir kısmını sana vermeye razıyım. Ama benim temsilcilerim vasıtasıyla bunu ayır, belirle önceliklerini. O yüzden bu güçlü meclis meselesine de burada tekrar geliyoruz. Çünkü aslında vatandaş parasının bir kısmını veriyorsa bunu temsilcileri vasıtasıyla hem önceliklerini belirlemek hem de denetlemek görevi veya hakkı vatandaşa aittir. Ben onu vurgulamak istiyorum. Çünkü bu çok önemli bir aynı zamanda e, siyasi felsefe e, etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani meclisin e, önemi ve bu bütçe denetimi ve kanun koyma yetkisini fevkalade önemsiyorum.
Evet.
Bence bu çok önemli noktalardan bir tanesi. Diğeri de bu belki bir zihniyet meselesi. E, aynı şeyi tekrar edeceğim ama Devletin parası diye bir şey yok. Bedava hizmet diye bir şey yok. Bunu ya biz ödüyoruz vergi olarak ya sonraki nesiller ödüyor borç olarak. O yüzden bizim her talebimizde aslında e, bunu göz önünde bulundurmamız lazım ve kamunun, e, yöneticilerin her harcamasını bu gözle bakmamız lazım. Bunu ya ben ödüyorum ya benden sonraki nesil ödüyor. Ben bunun bu şekilde harcanmasına razı mıyım değil miyim? Bence bu temel bir perspektif ve bunu Türkiye'de güçlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Burak, çok teşekkürler. Çok güzel bir bölüm oldu. on birinci bölümümüzün sonuna geldik. Kapanmadan önce yeni bir format değişikliği ile ilgili size duyuru yapacağız. Burak, sen de bununla ilgili bir anket yapmıştın. İstersen duyurumuzu sen yap.
Anketi ben söyleyeyim, sen duyuruyu yap. Şimdi arkadaşlar bir anket yaptık. Belki gördünüz Twitter hesabımda benim. Birazcık da yaymaya çalıştık. Sorumuz şuydu. Biz bu podcast'te podcast olarak mı devam edelim? Bunu YouTube'a mı taşıyalım? Veya hatta YouTube'a taşıyıp bir de canlı soru cevap mı alalım? Ee, yarıdan fazlası YouTube'a taşıyın ve soru cevap alın dedi. yüzde kırka yakını da YouTube'a taşıyın dedi. Ee, sadece podcast olarak devam edenler, de, devam edin diyenler yüzde ondan azdı. Ben podcast'i çok seviyordum ama demek ki <laughs> milli irade podcast'in ötesinde bir şeyler yapmamızı da bize emrediyor. Ee, biz de buna uyacağız. E, fakat nasıl olacağını Alper sen anlat. E, bence onun ilk, ilk denememizde ne zaman yapacağız?
Bu... <laughs> Evet, bakalım.
Onu, onu da bir konuşalım.
Tabii bu hafta on birinci bölüm bizim klasik podcast formatımızın sonuydu. Gelecek haftadan itibaren biz YouTube'da canlı yayında bu programı yine yapacağız. Bunu yine biz podcast kanallarımıza ayrı olarak sunacağız ama canlı yayından da bizi izleyip on ikinci bölümden itibaren bize soru sorma e, durumuna da kavuşacak dinleyicilerimiz. Gelecek hafta bu YouTube ile yayınla ilgili e, duyurularımızı ve linklerimizi kendi kişisel hem Burak'ın hesabından hem de kendi benim hesabımdan kişisel olarak da duyuracağız. Bizi dinlediğiniz, takip ettiğiniz ve YouTube'a geçme konusunda da e, hararetli şekilde tavsiyeler de verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gelecek hafta YouTube'da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.